Sözcü Gazetesi, İsrail karşısında savaşan, üç oğlunu dört torununu kaybeden, Hamas'ın lideri Heniye'nin haberini bile vermeyen Sözcü Gazetesi, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tehdit eden, İsrail Dışişleri Bakanı Katz'a bile cevap vermeyen, haberini bile doğru dürüst yapmayan Sözcü Gazetesi, bir miting düzenleniyor İsrail karşıtı ve bu arada gösteri yapılırken de Filistin bayrağı yere düşüyor, ayaklar altına, bunu manşet yapıyor. Filistin'e bile saygı göstermiyorsunuz diyor. Kendisi sanki saygı gösteriyor Sözcü Gazetesi. Bir millete yapılabilecek en büyük saygısızlık budur. Filistin bayrağı ayaklar altında. Yedi Hilal adı dernek gökkuşağı renkleriyle boyalı bir merdiveni Filistin bayrağı renklerine boyadı. Yani bayrağı ayaklar altına serdi, tepki büyük. Yani burada bence Filistin'i anlatmak, Filistin'i yaşatmak için merdivenleri boyamışlar. Boyanınca Filistin bayrağını çinliyorsunuz diyerekten bunu gündeme alıyor, manşetini alıyor. Bayrağı ayaklar altına aldınız diye. Halbuki bayrağı gönlere çekiyorlar ve aynı zamanda da Filistin'i anlatmak için, Filistin'i yaşatmak için de her yeri Filistin bayrağı olarak boyuyorlar. Oradan geçerken bayrağı basıyorsunuz diye burada saçma sapan bir manşet atmış Sözcü Gazetesi. Boş şeylerle uğraşıyor Sözcü Gazetesi. Başka bir haber yok zaten. Türkiye'nin başka bir haberini koymuyor Sözcü Gazetesi.